Merhaba çocuklar. Çiftliğe hoş geldiniz. Hello kids. Welcome to the farm.
Bu bir inek. This is a cow. Bu bir koyun. This is a sheep. Me. Bu bir at. This is a horse. Bu bir tavuk. This is a chicken. This is a chicken. Bu bir ördek. <laughs> This is a duck. Vak vak.
Bu bir keçi. This is a goat. Me. Bu bir domuz. This is a pig. Oink oink.
Bu bir köpek. This is a dog. Hav hav. Bu bir kedi. This is a cat. Meow.
Harikasınız çocuklar. You are amazing. Görüşürüz. See you.